Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından çok eğer ortalamayı göstermek istiyorum. Bir veri tablomuz var. Büyük bir satış tablosu olabilir. Buradan bu markalardan ve bu satıcılardan, yani hem satıcı hem marka gibi çok sayıda koşulu belirtip ortalama bir adet, ortalama tutar ne kadar yapılmış onu göstermek için kullanılabilir. Hemen buraya geliyorum ve çok eğer ortalamamı e, buluyorum. Çok eğer ortalama. Bildiğiniz e, koşullu toplama sayma işlemlerine çok benziyor. Nere toplanacak? Adetler sütununa ortalanacak. Ölçütlerim sırasıyla marka, marka sütunundan, e, ölçütüm ikincisi satıcı, satıcı sütunundan e, kriterleri değerlendirilecek. Aşağı doğru yüz yirmi yedi sütun sizi bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi e, ortalama satış adetlerini bulduk. Burada olmadığını gördük Ayşe'nin bu markadan bir satışını. Eğer onun yerine sıfır olmak gibi bir durum varsa biliyorsunuz bir eğer hatayı e, yazarak o işlemi de e, bertaraf edebiliriz.